Allah, Azat kaçtı. Ya arabayla geleyim de nasıl yakalayacağım şimdi onu ya? Aferin sana Azat. Aferin sana. Bir daha çiftliğe kadar geldik öyle mi? Aferin sana Azat. Burada köyün fedaileri oldu. Ne yapıyorsunuz? Çok mu güzel gezmeler? <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Azatto'yu bağlayayım derken elimden kaçırdım. Bir daha aşağı koş. Bir daha yukarı koş, arabayı al. Bir daha çiftliğe git. Ulan Azatto. Hadi gidelim bakalım. Şimdi kuzu but. Fransa'dan Şerafettin abime selamlarımı iletiyorum. Azat'a güzel bir kuzu but. Ardından Azat'a güzel bir tasma. O da 2-3 güne gelecek. Gel Azat. Aa, Azat'ıma bak, bak şimdi. Hem de şöyle bakın, böyle bir tasmamız var. Bunu bir izleyicimiz göndermişti. Azatto bu şekilde rahat rahat da gezebilir. İstediği kadar açılabilir. Şuraya bastığınız anda bu kilitliyor. Azatto. Gezelim mi? Ulan bizi uğraştırdın ya. Şunu şöyle elimden düşürdüm. Pat kaçtı. Daha çiftliğe kadar gittik geldik. Evet, Azat da şöyle köyde de gezsin arkadaşlar. Şimdi düşünüyorum böyle Yalova sahilinde Azat'ı gezdirdiğimi. Biliyorsunuz ta Yalova'dan geldik buraya. Makinaya bakın. Dur bakalım bu ne kadar açılıyor. Oo. Azat. Makine Azat. Azat çok güzel bir köpek maşallah. Bak. Hedefe kilitlendi. Geveze köpek 50 santim boynuna kafa tutma. <laughs> Azat to. Hadi gel. Hadi gel Azat. Gel benim tosunum. Azat da dövüşmek için yaratılmış. Tosun paşam benim. Şimdi sana ne yapıyoruz biliyor musun? Şerafettin abin sana güzel bir kuzu but ısmarladı. Onu güzelce pişirdik. Yiyeceksin Azatto. Şimdi akıllı olsaydın babalarıyla.
Oo, yeter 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 bu kadar. Demek ki bak burada duruyor. Bir vallahi var ya kolumu çıkartıyordu ha. Bir heylendi. Azat o. Yarışmalık Azat o. Hadi gel oğlum gel. Biz birden Azat'ın peşine koşunca kapıyı açık bıraktık. Kanas girmiş, ucundan biraz yemiş. Hadi o artık. Onun nasibiymiş. Geliyor Azat o. Sana güzel bir... Dur bak bir dakika şimdi bak. Bir dakika öyle olmaz. Bak şimdi. Azat hayır onu elleme. Bak al bakayım. Hoppala koca bir kuzu et. Git istediğin yerde hep onu elleme. Hadi al bakalım. Üstünü kızarttık. Şuradayız. Gel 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 gel. Hop dur bakalım. Al istediğin kadar ye Azat. Heh. Ha, şeyin de uzun. Sevdin mi? Beğendin mi? Bu sana Şerafettin abinden. Şerafettin abi Azat'ı çok seviyor. Şerafettin abi Fransa'da yaşıyor. Köpeklerden de iyi anlıyor biz. Eskiden diyor çobanlık yaptığımız dönemlerde Azat'a diyor bayılıyorum diyor. Oo Azat Doğu. Oo kuzu but arkadaşlar bu. Büyük bir parça. Azat da şimdi onu oturacak. Güzel güzel yiyecek. Beğendin mi Azat Doğu? Ne oluyor Venüs? Babanızın o. Venüs'üm. Böyle hem etli hem kemikli. Azat da bayılarak yiyor. Görüyorsunuz değil mi? Geveze köpeğe ne yaptığını. Bir anda gitti.
Evet, Azatto afiyetle yesin bakalım. Azatto'm benim. Şu şey çok güzel. Azat'ı onunla gezdirmeye çıkarabilirim. Rahat rahat. Bastığınız anda tutuyor. Hem de hayvan en azından 1,5-2 metre iple değil de rahat rahat dolanabiliyor. Bayılarak yiyor ki. <laughs> O şum benim ye. En sonunda kemiklerine yumulur. O kemikleri de ayıracağım yediği kadarını. Orada kemiklerini yesin. Görüyor musunuz? Parçaladı. Evet, sıyırdı aslanım. Kemikleri kaldı. Onunla da oyalansın bakalım. Doyana kadar yesin. Aa, bir de geğiriyorsun lan eşek. Karnın doydu mu? Şöyle bir gezmeye çıkalım mı? He? Jandarmalık olmadan. Çıkalım mı gezmeye? İyi hadi kemiğinde kalsın. Kemiğini de akşama atarız önüne. Kemiğini atarız demeyelim. Veririm sana, yersin Azat. İyiymiş arkadaşlar. Azatto'yla geziyoruz köyde. Bakın ne kadar rahat, görüyor musunuz? Açılıyor. Mesela diyelim bir anda bir şeye koştu. Şuraya tak basıyorsun, kilitliyor. Azat Paşa karnını doyurdu. Yalnız fıstığı içeri koymuştuk. 6-7 paket ciğer yemiş. <laughs> O da onun nasibiymiş. Hadi gel bakalım Azat. Gel bakalım arkadaşlar Azat.
Olmuyor gel gel.
Geçen dünkü videoda ciğerleri doldururken orada annem diyor ya, orada diyor köpeği diyor alıp dereye götürmüştü diyor ağzında. Hani ben size anlatıyordum ya, o zamanlar 1 yaşındaydı. Ben burada sürüler kalıyor artık. En son onlar kalıyor. Büyükbaş hayvanlar hepsi, sahipleri hepsi gidiyor. Küçükbaşlar kalıyor arkadaşlar. 12. aya kadar kalıyor. Ondan sonra biz de o zaman açmıştık. Arkadaş normalde içeri koyuyordu. Hani dedik ki şöyle, hani senin köpeğin davardan geldikten sonra hani sen köpeğini içeri koy, biz 20 tane hayvanı birden içeri koymayalım, hani sen koy. O da koymamış herhalde. Bir akşam bir kalktım, Köpekler böyle bir şeyle o kadar, yani bir şeyle böyle öyle o kadar uğraşıyorlar ki. Dedim Allah Allah, kurt mu geldi? Bir koştum. Gittim Azat o zamanlar 1 yaşında. Dereye, o dere dediğim şöyle bir yer. Yani şöyle bir su yeri. Bir şey almış böyle derede boğuyor. Aa dedim Azat kurt boğuyor. Yani çünkü hayvan çamur çamur olmuş, şey olmuş. Bir de baktım artık kuyruğunu çekmiş. Kurt gibi hareketler var. Dedim Azat kurt boğuyor. Tabii sonradan o köpek olduğunu anladık. O zamanlar 1 yaşındaydı Azat da o. Adam dünyaya şampiyon olmaya gelmiş. Bak ne kadar rahat, görüyor musunuz? En azından 1-2 metrelik şey değil. Ya diyelim oradan gitmesin diyelim. Şuradan basıyorum. Şöyle çekiyorum, bu taraftan gidiyor. Azatlı'yı böyle gezdirebiliriz. Yani o yüzden köyde sıkıntı. Yani boğuştuğu zaman da bırakmıyor. Artık rezalet duruma getiriyor işi arkadaşlar. Yani istemeyiz. Yani köpeği boğmasını, öyle yapmasını istemeyiz. Hadi gel Azat. Karınlar doydu Azat. Köyde bu şekilde gezebilirsin. Suya çıkalım mı? Su içeceğim mi? Burası çok güzel oldu arkadaşlar. Buraya dozerle yaptılar. Benimle muhtarın da pikap olan herkesin işine yarayabilir. Çünkü buraya mesela geri geri yanaşıp kasayı açıp hayvanları yükleyebiliriz.
Nereden gelmiş diyor.
Bakışlara bak. Bizim Azat bu ya.
Ha, buradaydı ha.
He, getirdim böyle iple gezdiriyorum.
Azap. Öbürü Azap ha.
Azap'ın oğlu. Azat da o.
Alo.
Duruşuna bak. Bakışlara bak. Gel su iç gel. Gel Azat da gel. Geveze köpek boş yapıyor bazıları gibi. Nereden bildim ama susadığını? <laughs>
Binecek sırtına, o da alacak altına oturacak. Ondan sonra git Urgaş.
Aleyhisselam geveze köpek. Nasıl?
Ondan sonra git Urgaş.
<laughs>
Yani karşını. Sabahta o kancıkların 6-7 tanesi Azap orada yatırdı. Azap mı Azap. Onlar saldırdı, onlar saldırdı. Ben orada onlara hırslandım diye bu hemen o çamların içinde atladı. Bu işte kendini kurtaramadı, attı yukarıya.
Ha, çok şey, çok fena.
Yoksa belayı bulamaz.
Boyunu ölçtün mü abi? 50 santim var mıdır?
<laughs> 50 santim. O kadar vardır ya.
Ya kaplan gibi olsa bir tane köpek olmaz.
O kadar zaten. Ya çok fena. Ya bir getireyim. Yerine gel Azat. 50 santim geveze köpekle Azat'ın karşılaşması. Gel Azat. Yo, boğuşmayacaksınız, tamam mı? Ben sadece
Gelsen bu saldırır bana.
Azat rakip olarak bile görmüyor. Geveze köpek zaten, tabii o geveze köpek de boş değil. Mekan koruyor. Kontrol bende.
Dur.
Yemin ediyorum bu kadar ha. Bize meydan okuyanlar. Azat da o.
Dur ondan sana bir şey demez. Lan şöyle yapsan.
Yani geveze köpek de işte boş beleş diyor, meydan okuyayım da bari bizi de YouTube'da izlesinler. Reklamımız olsun, ünlü olalım. Geveze köpek o yüzden öyle yapıyor. Yoksa biliyor <laughs> geveze köpek de Azat'ın ne olduğunu. Maksat diyor bir havlayayım da gelsin diyor beni çeksin. Biraz bir ünlü olalım. Tamam geveze köpek, ünlü ettik seni. Sana da prim verdik artık. Seni de meşhur ettik geveze köpek. Geveze köpek kaplanlar maplanlar olsa var ya zal gibi aynı bindirir şimdi Azat'ın üstüne. Oo, o zaman oo, abi şey ne zaman yolculuk?
Allah Allah bilir kacağında.
Kar yağında evet. Ya, mal sahipleri gidiyor. Davar sürüsü kalıyor. Bu sene bir de öyle bir sıkıntı var. Ya dediğim gibi ben arkadaşlar yani şey bir insan değiliz ya. Böyle hani niye gitmiyorsunuz? Adam ekmek kazanıyor. Tabii ki gitmeyecek yani burada. İşte ama şöyle bir sıkıntı var. Davara gidiyorlar. Şimdi davara gidiyorlar. Ben o saatte köpeklerimi açıyorum. Aha! Bir bakıyorsun ileriden ateş geliyor. Hayda! Köpekler hurra. O zamana kadar da bağlı tut, bağlı tut, bağlı tut, içeride tut, bağlı tut. Yani olmuyor.
Yani bu hepsi için geçerli. Yani Azat'ı hadi idare edelim. Bu sefer Azap'ı açıyorsun, Zalo'yu açıyorsun. Yani bir şekilde şey yapacağız. Yani mutlaka biz
Dur.
her şeyi anlayışlı şekilde, aynı şekilde bize de aynısını bekleyerek tabii ki arkadaşlar. Hadi gidelim Azat. Gezdirme ipi harika oldu. Azat da görsel şölen. Şeyken de çok yakışıklıydı. Enikken. Kanas mesela şu anda Azat'ın enikliğinin aynısı. Oğlum senin bacağın bak şişmiş ya. Sana bir antibiyotik yapayım. Çok da vurmak istemiyorum antibiyotik. Ne yaptın, ne ettin, ne ara gittin? Gel orada kral var. Ne yaptın, ne ettin, ne ara gittin Azat? Yara aldın ya. Gel Azat gel. Azat Tom. Hadi gel. Herkese iyi günler. Şerafettin abi selam olsun abi sana. Tasması da yakında geliyor Azat'ın. Yemeğini yedirdik, karnını doyurduk. Yaman'a almıştık mama, kedilere mama aldık Şerafettin abi. Bu da bir hayırdır. Allah kabul etsin diyelim. Azat'la öyle şöyle güzelce bir gezdik, karnını doyurduk. Bir sonraki videoda görüşürüz. Gurce ile Azap'tan bilgi vereceğim size arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.